Yapmak üzere İstanbul Ulum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanımız Sayın Günhan Sinar'ı davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, değerli oda başkanlarım ve Ankara'nın çok kıymetli değerli servisçi esnafları, hoş geldiniz. Sizlere İstanbul'dan on binlerce meslektaşınızdan selamlar, saygılar, sevgiler getirdim. İstanbul'daki meslektaşlarınız da sizlerle aynı sorunları, aynı sıkıntıları yaşıyor, aynı kaderi paylaşıyor. Sizlerle birlikte sonuna kadar mücadele edecekler.
Ekmeğime dokunma! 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 Ekmeğime dokunma!
Değerli meslektaşlarım, bizler servisçi esnafı olarak sabahın erken saatlerinde, daha karanlıkken, yollarda kimseler yokken yollara çıkıyoruz. Ekmeğimizin peşinde koşturuyoruz. Gece geç saatlere kadar alın terimizle ekmek paramız için, çoluğumuz çocuğumuz için mücadele ediyoruz. Bizler aynı zamanda bu ülkeye vergilerimizi veriyoruz. Birçok da dolaylı vergi, lastik alıyoruz, yedek parça alıyoruz. Ülkeye ekonomik katkılarda bulunuyoruz. Vergilerimizi ödüyoruz, faturalarımızı kesiyoruz.
Günhan Başkan!
Bizler,
Günhan Başkan! Günhan Başkan! Günhan Başkan! Günhan Başkan! Günhan Başkan! Günhan Başkan! Günhan Başkan!
biz bunları yaparken sizlerin de bizlerin de Türkiye'deki diğer meslektaşlarımızın da yaşadığı birçok sorunla karşılaşıyoruz. Korsan taşımacılık, araç yaşı, şoför yaşı, sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Bizler bunlara bir çözüm olsun diye mücadele ederken her gün karşımıza başka bir sorun çıkıyor. İşte kamuda tasarruf genelgesi kapsamında bazı personel servislerinin kaldırılması düşünüyor, düşünülüyor. Biz diyoruz ki ekmekten, alın terinden, meslektaşlarımızın alın terinden tasarruf olmaz.
Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma! Ekmeğime dokunma!
Tasarruf yapılacaksa birçok yerlerden tasarruf yapılabileceğini hepimiz biliyoruz. Bizler bu konu önümüze geldiğinde diğer illerin oda başkanlarıyla İlyas Başkanım anlattı. Gerekli bütün mercilere müracaat ettik. Orada yapılan tasarrufun aslında çok büyük bir tasarruf olmadığını da gördük. Ancak buna rağmen henüz bu karar geri alınmadı. Şimdi değerli meslektaşlarım, bizler kamuda çalışmak için araç aldık, kredi aldık, borçlandık, faiz altına girdik. Bir de üstüne üstelik bu faizler de kullanmış olduğumuz kredilerin, ödemeye başladığımız kredilerin de faizleri arttırıldı. Dolayısıyla bir yerden diyorlar ki kamudaki araçlarınızı kaldıracağız. Bir yerden de diyorlar ki bu araçları aldınız, borçlandınız, bunlara on puan da fazla para alacağız. Böyle şey olmaz.
Ekmeğime dokunma, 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 ekmeğime dokunma.
Biz diğer illerin oda başkanları da ben de bizler aklın yolu birdir diyoruz. Bu alınan yanlış kararlardan mutlaka geri dönülecektir diye düşünüyoruz. Bakın, yüz on bin tane servisçi meslektaşımız Türkiye genelinde bu kararlardan etkileniyor. Hem bu kamudaki toplu taşıma, kamu servislerinin kaldırılması hem de kredi faizlerinin arttırılması. Bunlardan biz müzdaribiz. Bunların derhal eski haline getirilmesini istiyoruz. Şimdi burada toplandık. Burada bir basın açıklaması yapıyoruz. Ertesi gün, yarın, başka bir gün iş bırakırız. Türkiye'deki bütün meslektaşlarımız, Türkiye'deki bütün meslektaşlarımız hep birlikte haklarımızı almak için bundan sonra da elimizden geleni yapacağız. Arkada bekleyen oda başkanlarım var. Ben tekrar İstanbul'daki on binlerce meslektaşımın size sevgi, saygılarını ve selamlarını iletiyorum.
Günhan Başkan, Günhan Başkan, Günhan Başkan, Günhan Başkan, Günhan Başkan, Günhan Başkan.
Ve, ve son olarak Siyonist İsrail'in Filistin'de masum insanları uyguladığı
İsrail, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun, İsrail, kahrolsun.
saygılarımla.